Siz ikinizin sahnesine geçiyorum ilk önce.
Ambarın terasında mıyız?
Ambarın dışındasınız işte.
Hmm. Çatısına çıkıp oturalım bari.
Okey.
Çatısında oturalım çünkü aşağıdan geçen geçen görürüz.
Ha.
Tamam. Kulesine çıkın istersen.
Var mı kulesi?
Küçük bir kulesi var ya böyle şey silosu.
Hmm, evet.
Ha.
Tamam.
Tamam.
Ambar kulesinin tepesine çıkmışsınız. Ee, gece batmış. Gökyüzü çok güzel ama şehir bir yandan çatır çatır yanmaya devam ediyor. Şehir yanmaya devam ederken arada böyle çiv diye bir şey fırlıyor havaya.
Hmm, güzel.
Sonra o da bir yüksek şekilde yanıyor. Çünkü muhtemelen büyülü eşyalar, asit ve ateş kombosu iyi gelmiyor şehre şu anda.
Hmm.
İyi, iyi değil hiçbir şey. E, öte yandan şeyi görüyorsunuz. Meşalelerle saatlerdir hareket eden kertikler yerlerini aldılar, pozisyonları aldılar. Düzenli bir ordu gibi şehrin etrafında dizildiler. Şehrin öteki tarafında da sanki bir sürü meşale görüyorsunuz gibi bir...
Ö- öteki tarafında da var. Abluka'da şehir yani şu an.
Yok yok, öteki onlar da herhalde insan
Başka birileri mi?
Yo.
kuvvetleri mi? Şehri savunacaklar
Yo yo.
Oğlum böyle bir hayvan gibi bir savaş çıkıyor bize.
mı?
Kimse niye haber vermedi o zaman? Biz de alırdık meşalemizi.
Kertik.
Biz de bir yere yürüdük.
Çok çok önemsiz kişiler olduğumuzdan olabilir mi?
Evet abi, çok gizli planları niye bize anlatmadılar acaba?
Evet.
Hayır ama sadece bu üç büyükler de bilmiyor.
Dur dur ama sahneyi tekrar hatırlatıyorum.
E bilmiyorum.
O şey kız arkadaşıyla beraber içeride, siz ikiniz çatıdasınız.
Ha.
Şimdi buyurun, diyaloğunuzu alabiliriz.
Bu
Ne güzel yanıyor değil mi çatır çatır?
çatır çatır yanıyor. Bize müstahak kardeşim.
Yeşil yeşil.
Bize müstahak.
İşte.
Kaç gündür yollardayım. Böyle bir nasıl anlatayım sana Kanye? Birazcık sana içimi açacağım. Bu Eludora'da Can Boyno mu ne zibidi geldi. Arda iki şarkı söyledi söylemedi. Dragonlarla ateş ne falan. Millet iyi yaşıyor. Millet yaşıyor bu hayatı. Bak ben sana ne anlatayım biliyor musun? Ben bu zamana kadar size hiç bunları söylemedim. Sevil Şule var ya. O Sevil Şule'ye ben kurban olurum kurban. Onun bir tane kardeşi vardı lisede, Sedat. Benim peder Tavşanlı'daydı o zaman. Of. Kasap dükkanı vardı falan filan. Bu herif lisede bana bir de yaşa.
Al al.
Bu herif bana lisede yardımcı oldu biliyor musun? Benim üstümde başımda kıyafet yok. Vay kardeşim sen okula nasıl geleceksin, nasıl gideceksin falan filan yardım etti. Benim pederim de kasap dükkanının içerisine bu cevizli sucuklardan koydular, paketlediler adamı da biz iyice dımdızlak kaldık. Valide evde. Ocak yanmaz. Sedat gelir giderdi falan. O dönem tanıdım ben Şule'yi. Ne yaptım? on beş yıl sonra karşısına geldim. Kızın dükkanını soydum. Bu hayat bize bunları yaptırdı be Kanye. Bu zalim hayat bize bunları yaptırdı. Ben memnun muyum? Yok kardeşim, hiç değilim. Bu dragon gelse keşke beni yaksa. Bu dragon gelse keşke benim ağzıma yüzüme şu alevlerini üflese de. Ben bu zalim dünyadan uzaklaşsam, terk ede yar eylesem be. Ya işte böyle Kanye kardeş.
İşte biz ne isteyerek kötü olduk, ne isteyerek iyi olabildik. Allah belamı versin. Dımdızlak geldik bu hayata, dımdızlak gidiyoruz. Şimdi gelmiş burada kertikler ormandan üzerimize saldırıyor. Ne olur? Beni vursalar ne olur? Ben bir kere ölmedim mi? Yine gelirim. beş yüz lira değil mi bu? <laughs> Benim üstümde var bin beş yüz lira. Gelirim giderim. Gelirim giderim Kanye. Ondan sonra yok dragonlar gelir. Yok o yaratıklar gelir. Bu yaratıklar gelir. Benim ölümüm de para etmez, yaşamım da para etmez. Ben yine gider gelirim. Sen ne olacaksın Kanye? Sen aklı selim adamsın. Sen üniversite okumuş insansın. Bizi burada bırak. Ha? İki manitanın derdine düştük. Birini kandırdık. Birini elimizde zaten tutamadık.
Bu elf kadınları bazen çok zalim oluyor be doktor.
Oluyor da kardeşim. Ne yapacaksın?
Zannediyor musun ki ben öyle bir günde karar verdim turşu işlerine? Yıllarca gönlümüze düşen bizim de vardı birileri. Vermediler.
Aldın.
Le- level'ımız yetmedi. Ver ver. Yer yer yüreğimiz yetmedi. Annesi bir gün dedi ki bana, ben bunun dedi turşusunu kurarım yine vermem sana. O gün bugündür nerede bir turşu görsem o ejderha var ya içinden asit atıyor. Sen bir de benim içimi gör. Ben dışarı da atamıyorum. İçime içime eriyip duruyorum her gün.
İçine atma. Genç insansın, içine atma.
Öyle diyorsun ama işte. Neyse. Bu, bu hikaye de buraya kadarmış. Bak bu turşu kavanozunu şimdi şu alev alev yanan şehre doğru.
Ne yapacağız Kanye? Yine gün aydınlanıyor. Helal olsun sana. Kendini olgunlaştırdın.
Tabii.
Sana helal olsun.
Biliyor musun? Turşuyu da iyi yapan o asitte beklemesi. Acaba
Sen attın turşu gidelim alalım mı diyeceksin şimdi?
aha asitte <laughs> çok da uzağa atamamışım çünkü yani.
Daha iyi olmuştu. Hele biraz da istirahat edelim.
Şurada duruyor.
<laughs> Hemen önüne düşmüş ambar.
Çatının kenarında kalmış, düşmemişti.
Bir, bir, ben bir, beni bir elimden tutsan ayağımla iteceğim bunu aşağı. <laughs>
Şehre doğru iki taraftan geliyorlar Kanye.
Evet.
Haydi ölmeden önce son bir istirahat edelim.